Bugün hala Epic'i seçmeyenler için hangi epikler alabileceğinizi göstereceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu yapıyor. Şimdi size bunları size göstereceğim normalde.
İlk önce Batistuta ile başlıyoruz. Boyu 1.85 gayet iyi.
Şimdi bakın, bakın böyle gayet iyi.
Fırsatçı golcü arkadaşlar.
İşte böyle. Şimdi size şöyle şöyle güzelmiş.
Şöyle.
İyi, iyi, güzel, güzel.
Şöyle bir bakalım.
Bakın hatta şöyle bakın.
Genel derece ofansif farkındalık 81 yükselir bu.
Bak gördünüz işte.
Kafası falan gayet iyi arkadaşlar.
Gayet iyiymiş.
İkili mücadelesi de yükselir.
Şimdi size bunları göstererek ve şöyle bir yapmaya hazır olun.
Arkadaşlar pas için ek becerilerden çift beceri antrenmanından çıkarabilirsiniz.
Hatta size şöyle bir şey göstermiş olabilirim.
Gol güçlüsü, kafa, yaprak, akrobatik bitiriş, canla başla bitiriş var ve burada canla başla bitiriş gayet güzel.
Hatta size bir şey söylemek, bunlar gayet iyi işte. Canla başla bitirir. Bu da gayet iyi.
Arkadaşlar eğer forvet sıkıntısı olanlar için Gabriel Batistuta alınabilir.
Hatta şimdi size şöyle, hatta şimdi böyle alınabilir.
Şimdi geldik Van Buyten'e.
Normalde size dikkat edin.
1.97 gayet iyi.
Hatta şimdi bunlar gayet iyiymiş.
Yok edici iyi arkadaşlar.
Yok edici iyi. Sonra
Bunun kafası da iyi arkadaşlar.
bunlar da iyi.
Kornerlerde gol atabilirsiniz.
Sonra da böyle işte.
İkili mücadelesi 97'ye yükseliyordu galiba. Defansif katılım 80'e yükselir.
Bakıyorsunuz bunlar iyi. Bakın böyle olabilir işte.
Arkadaşlar eğer defans sıkıntınız varsa Van Buyten'i alabilirsiniz.
Şimdi şöyle bir
Kafa, yükselen şut.
şey olabilir normalde.
Kornerden gol atabilirsiniz.
Şimdi böyle size gösterebiliriz normalde.
Geldik Nakata.
Böyle normalde bunlar daha iyi.
1.75 boşluk kollayan, bu da iyi.
Size gösterebilirim normalde.
77 top kontrolü.
Bakın böyle.
Arkadaşlar yine yükselir bu.
Böyle. Güzel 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 güzel.
Kafası gayet kötü olması normal.
Allah'ım.
Arkadaşlar.
Hepsi güzel. Arkadaşlar bakın böyle.
Ofansif orta saha sıkıntınız varsa Nakata'yı da alabilirsiniz.
Sonra
Süper yedek. İkinci yarı da sokabilirsiniz.
videoyu like atabilirsiniz hatta.
Massimo Oda'ya geldik. Sağ beki olmayanlar kesin olarak alsın.
Bakın böyle güçlü bir ayak var.
Boyu iyi arkadaşlar.
Hepsi daha güzel.
Hücumcu bek.
Hatta bunlar daha iyi.
Buna bilimsel talimatlardan savunma verebilirsiniz.
Şimdi size daha iyi diyebiliriz.
Ofansif farkındalık yükselir. Yüksekten pas iyi.
Hatta neydi? Hatta bunları görebilirsiniz.
Hız iyi. Hızlanma yükselir falan.
Ama siz kazarsanız böyle olabilir.
Dayanıklılık gayet iyi.
Bence.
Topa basarak ara pas verme. Pike yapan orta.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, burada pike yapan orta var bakın.
Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Şimdi bakalım.
Pike yapan orta.
PK yapan orta olabilir.
Arkadaşlar bununla güzel güzel orta açabilirsiniz.
Bakın
Geldik.
gelmişiz buraya.
Michael Owen.
Gelmişiz.
Michael Owen.
Yani böyle olabilir normalde.
Fırsatçı golcü. Ofansif farkındalık iyi.
İşte böyle.
Top sürme iyi.
Hatta bizde de bir şey yapayım.
Biraz kötü. Bitiricilik 82.
Yok bitmiyor işte.
Çok iyi. Kafa 70.
Abim işte emin değilim.
İdare eder. Hırsızlanma 82.
Şimdi bir size gösterebilirim.
Zıplama 71.
Hatta şöyle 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 gösterebilirim.
Arkadaşlar kafa uzatma plase tutu. Dış plasesi, penaltıcı.
Hadi bakalım. Sonra biliyorsunuz işte böyle böyle olabilir.
Arkadaşlar süper yedek. Arkadaşlar bakın.
Hepsi daha güzel.
Süper yedek. Bunu ikinci yarı sokun, bayağı iyi oynar.
Hepsi daha güzel. Hepsi daha güzel. Hepsi daha güzel. Şimdi bunları geldi.
Arkadaşlar şimdi geldik. Cikuli. Cikuli. Arkadaşlar bunu zaten birçok kişi almaz.
Bunları yerleştirdik işte. İyi bir şey yapabilirsiniz fazla.
Arkadaşlar hızlı hızlanması iyi ama ben almaz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz?
Durun arkadaşlar.
Hadi.
Gezici kanat.
Gerçekten
Top sürmesi falan iyi.
alabilirim.
Sıkı top tutma. Hızı iyi.
Gerçekten çok iyiymiş. Şimdi size bir lüks tarafını gösterebileceğim.
Hızı iyi. Hızlanma iyi.
Hatta şimdi mesela böyle bir gelebilir.
Akrobatik bitiriş var. Gelişine şut var. Gayet iyi. Sağ kanatı eksik olanlar alabilir.
Normalde böyle o işte.
Abiyabati. Kalecisi olmayanlar kesin alsın.
Hani bitmek üzere değilmiş normalde.
Kesin alsın zaten arkadaşlar, bayağı iyi.
Hadi bakalım. İyi iyi gerçekten.
Buralar önemli değil. Kale uzanma falan iyi.
Normalde abim de konuşuyor Ahmet'in.
Yükseltince iyi olur.
Bakın şöyle o işte böyle yani.
Kale mücadele ruhu zaten. Deniz Berkan. Arkadaşlar 100 olduğu için bunu bazıları almıyor ama bunun pası falan çok iyi arkadaşlar.
Hem daha güzel hem daha iyi yani.
Boşluk kollayan bakın.
Bunların pasları daha iyi.
Top kontrolü 84.
Bence de doğru söylüyorum abi.
Sıkı top tutma 80. Bitiricilik 75 yükselir.
Bence böyle olabilir.
Ondan sonra pas değerlerine gelecek olursak alçaktan
Nasıl Tamam. Şimdi.